Oha, bildiğin mayın tarlası lan. Güzel öldüm. Neyse, yeşilleri takip edeceğiz. Bir şey diyeceğim. Kadın bu kadar böyle iz mi bırakmış bu kadar yani? Vay anasını ya. Oha. Hareket ediyor lan bitkiler. Bu ne amık ya. Abi what is this? Abi ne oluyor lan burada? Bu ne oğlum? Diğer yönde ne var diye bakalım dedik, bir bok çıkmadı. Öleceğim, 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 öleceğim. Ölme güzelim. Please. Oynuyor bak bu bitkiler ya. Beni beni iyice tav ettiler. Çekil. Bak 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 hareketlere bak. Hareket bak, triplere bak. Triplere bak, triplere bak. Allah aşkına. Abi siktirin gidin ya. Başlayacağım sizin bitki dalınıza abi. Bu da bunların abisi. Abi are you geyik ya. Bu lafa da Ahmet'ten mi alıştım? Ne yaptım ya? Vallahi bilmiyorum. Yok ya, Are you Cola muhabbetinden. Ahmet enteresan bir insan ya. Etrafındaki, çevresindeki insanlara bulaştırıyor yani kullandığı sözleri. Örnekleri bol çevrede. Resmen alışkanlık yaptırıyor. Uh, Vast field basalt, basalt, these natural formation appear similar to those. Tamam işte bir boklar var, tamam mı? Dünyadaki bir şeylere benzetiyorlarmış. Doğal şeyler işte, taşlar maçlar, bir boklar, elementler. Ee, basalt columns in my, benim dünyamdaki bazalt column sütunlar gibi şeyler olmuş. Bildiğin peri bacaları lan. Hmm, ya da show cooling of the... Aa, aynen. İşte büyük lava fışkırmalarından sonra oluşan bu aynen bazalt şeyleri. Ee, bunlar soğuyunca zaten taşa dönüşüyor falan filan. Ta dibe kadar geometrik şekillerde çatlaklar yap. Ne diyorsun ya? Bir kere çok derine giderse diyor. Zaten oha bildiğin abi efsane. Ka- kaçgen bunlar? Altıgen. Bildiğin dümdüz ama. Lan bildiğin şey gibi lan. Güneş ekmek var ya. Çiçek ekmek. Canım çekti ya. Lanet olsun. Tam bir çiçek ekmek yani. Başka bir açıklaması yok. Buradan yol var mı? Bir risk alan mı? Almayayım risk ya. Dümdüz ilerle. Risk alıp ne yapacağız? Bak şu bitkiler oynuyor, beni hala kıl ediyorlar ya. Hacı ne diyorsun? Trekler benim
Fields cause a biological
Aynen, toprakla biyolojik bir reaksiyonu var ayağının diyor yani. Şimdi karıyı takip ediyoruz. Karı dedim ya. <laughs> Neyse. İşin garibi diyor, çok da etkili değil diyor. Hmm. Ee, bazen taşlı alanlarda kadının izini kaybediyorum diyor. Taşın çok olduğu yerlerde. İyi ışıkta diyor. Ee, nerede yani ışığın iyi olduğu yerde sonuçta görebiliyorum yine ilerisini. O, devam edebiliyorum yoluma falan diyor. Hmm, burada bir organik reaksiyon var diyor insanla birlikte. Öyle gözüküyor diyor. Kadında ne varsa ne bok varsa diyor. Ee, enteresan. Aynen. Hmm, aynen. Aynı bokun sende de olup olmadığını, yani aynı bokun bende olup olmadığını bilmek konusunda korkmak pek istemiyorum diyor. Yani bence de mantıklı. Pek fazla ee, nereye gidiyoruz biz? Hmm. Vallahi her adımımı dikkatli atmak zorundayım. Buradan gelmedik mi? Yo, ileriden geldik. Hmm. Buranın bir tepesine çıksam acaba bir bokuma yarar mı? Tabii ki çıkamam ki. Tabii ki çıkamam. Çünkü tam bir gerizekalı bizim karakter. Tamam, boş ver. İhtiyacımız yok. Nasıl bir mekan burası ya? Hmm. Hop öl. Bak. Bravo. Çok güzel öldün kardeşim. Çok güzel öldün. Pırt. Buradan mı çıkıyoruz? Ben nereden geldim o zaman? Şu yoldan geldim. Okey. Doğru yoldayız. Doğru yoldayız. Ekmeklerin arasında yürüyelim. Hop. Pala. İşte şu şeylerden dolayı nefret ediyorum ya. Ölme riskini böyle abuk subuk şeylerle yaşaman resmen oyunda korkutucu bir şey yok ama bu korkutuyor yani. Bayağı enteresan ya. Kafalar inanılmaz. Kafalar inanılmaz. Ya bir şey diyeceğim, sen anladın galiba artık. Büyük bitkilerin yanına yaklaşmayacaksın. Yani böyle kadının izini falan görmen gerekmiyor. Gerekmiyor yani. Da burada girdik bildiğin. Evet, buradaki köklerden birinden bir örnek aldım diyor. Ne ara aldın lan? Evet, benim alan bilmem ne. Ee, aa, yani yanımdaki araç gereçler pek boka yaramıyor diyor. O yüzden karbon ama e, şu ana kadar gördüklerimden yola çıkarak bunların karbon based bir yaşam formu olduğunu söylüyor. Ama ciddi hücre yapıları inanılmaz eşsiz diyor yani. Space. Hmm.
Yani bizlerden çok daha kompleks bir şey yapıları var filan diyor. Diyor garip garip şeyler. Kardeşim uzaylı işte, ne bekliyorsun? Uzaylısın, uzaylı. Bu kadar. Hani düz mantık. Heyecan verici çok da bir şey olmaması lazım. Ben şu anda dünya uzaylı var haber olsa heyecanlanmam da derdim ama heyecanlanırım tabii ki. Başka bir yaşam formu cidden bulundu filan deseler bayağı göbek atılacak mevzu. Belki de atılmayacak, bilmiyorum. Biz atarız da başkaları atmaz. İyi gidiyoruz ha. Burada birazcık ölüm, burası biraz ölüm kokuyor gibi ama bana öyle geldi yani. <laughs> Biraz ölüm kokuyor. Az siktir. Çok güzel. Ne poh yiyeceğiz? Abi bu benim ağzıma sıçar. Bu benim sülalemi siker ya. Bu benim sülalemi siker. Öleceğiz. Yolo. Abi ölmedim. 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 İnanılmazım. Abi cidden. Bu kadar gerilmeye değer miydi diye soruyorum şu anda kendime. Aşağı doğru yardırsak mı? Yok, yardırmayak. Dümdüz. Yeni bilgi edinmeye ihtiyacım yok. Benim hayatta kalmaya ihtiyacım var. Zaten bir kere öldük, ben anladım yani, garip bir şey. Şöyle ittirelim şuradan. Güzel. Yolumuz yol. Hop, ölme. Kadın nasıl bir reak... Ne oluyor anasını satayım ya? Of. Abi trollüyor musunuz? Nesiniz yani? Aniden ses geliyor. Geriyorsunuz. Acı ses gitmedi. Acı ses gitmedi. Ben kaçar. Bye bye. Bye bye. Uğraşamam sizle. Abi bu ne? Duvarda mantarlar mı var? Taş mı bunlar? Allah'ım ne garip yaratıklar. Şimdi hacı hücre yapısı çok gelişmiş dediğiniz yaratıklar bunlarsa cidden bir mallık var yani mekanda. Allah mallık var. Öyle gözüküyor. Nereye geldik oğlum? Abi burası ise arkadaki yol nereye gitti? Oh no oxygen. No oxygen. I am gonna die.
I gotta find oxygen.
Aynen kardeşim, bence de. Hop bulduk bile. Uf. Hadi uzay gemisi. Kapsül mü bu? Kardeş hadi al şunu. Oo tank fullendi. O Oxygen Supply Vehicle Model sekiz A. Ne diyor bu? Hmm.
Bunları yollamışlar. Aga. Buraya gelen arkadaşların oksijen ihtiyacı olur diye şu kadarcık bir şey yollamışlar. O kadar insan için. Sonra bakmışlar buranın oksijen seviyesi cidden dünyanınkine çok yakın. O yüzden gerek duyulmamış, kalmış öyle. İlk kullanan biziz herhalde. Ama işin garibi nasıl bok etmişlerse bu gezegeni. Yani gördüğünüz üzere no oksijen. Oksijen namında bir şey göremiyorum. Nefesimiz kesiliyor. Başımız dönüyor. Mal gibi tüp bul. Oha C. Ya da ay çöreği. Acıktım. Of. Üç boyutlu bayrak keyfi. Güzel oldu. Sonuçta güneşin de, tabi bu güneş onu biliyorum. Sonuçta bunun bir yıldız olduğunu düşünürsek. Ben bunu atlayacak mıyım ya? Tekrar yapacağım ya. Güzel oldu. İşte bu pek ay değil, bir C olduğu için birazcık problem. Orada ne var lan? Bu ne kardeş? Abi beş tane varmış bundan. Oo, çok güzel bir mineralmiş bu. En, şu ana kadar gördüğüm en büyük parça diyor. Vay anasını ya. Vay anasını. Vay anasını. Dünyaya götürse deli gibi sükse yaparım diyor. Aa, buradan buraya yol olamak intihar yani. Direkt intihar. Direkt intihar yani. O yüzden şu C kardeşimizi bırakıyoruz. Hilale Ay'a benzemeye çalışıp da benzeyememiş. Cidden ya. C'yi güzel yapmışlar ama. Şimdi şuradan ittireceğiz gibi gözüküyor. Hacı ilerleyeydin. Hacı ilerleyeydin ya. Hacı bak orada bir şey var. Ben gideceğim oraya. Allah'ım. Allah'ım. İlla zorluyorsunuz ya. İlla tepeden gideceğim değil mi? Çıkabilirdin oraya. Oyunda şey yapıyor. Takılıyor oraya. En sevmediğim şey ya. Hacı gezegen vermişsin mis gibi. Başı sonu belli değil. Gidip tırmanamıyorum. Hmm.
All right, it's time for some answers.
Tekrardan izini bulmaya başladım diyor. Ee, nasıl buraya kadar hayatta kaldı gizemli olsa da diyor. Onu güvenip güvenmeyeceğimden emin değilim diyor. Sanki beni tehlikeden koruyormuş. Ya, yani beni koruduğu görülüyor diyor. Ama sadece kendisi ni korumak istediği için olmuş olabilir. Sonuçta iz bırakıyor. Yani biz onu takip ediyoruz. Bir şey kesin diyor. Kadın onu takip etmemi istemiyor. Ve bundan dolayı onu takip etmek zorundayım. Artık bir şeylerin cevaplanmasının zamanı diyecektim de sen ağır sapık çıktın kardeş. Bildiğin stalkluyorsun kadını. Kadını bildiğin stalkluyorsun. Kadın diyor ki uf <laughs> siktir git artık peşimden diyor. Seninle mi uğraşacağım diyor. Sen de diyorsun ki otuz bir çekmekten ellerim nasır tuttu. Neydi o Yeşilçam filmi ya? Oha, ne oldu lan? Cidden abazanlığın son seviyesi bizimkisi ya. Harbiden bak, karşım, karşısına bu herifin herhangi bir hayvan, yürüyen bir bitki ya da başka bir şey çıksaydı takip etmezdi yani. İlla bir kadın cezbediciliği oluyor işte. Enteresan. Çözemedim gitti. Bu ne lan? Tuzak mı? Değilmiş. Sadece kötü bir e, tasarımmış. Ben valla mineral falan toplamıyorum. Mineralin güzel bir şey olduğunu gördük. Yetti. Hacı yollara bak ya. Tam biz yürüyelim diye dizayn edilmiş yani. Ablamız da fena gidiyor. Oha, ta ileride bir şey var. Yine power source var ya. Yine mi yine mi kolu çıkaracağız? Nereye gidiyoruz? Oo. Tamam da danger manger kalmadı burada ya. Ananı avradını. Tam danger manger kalmadı derken ölmem bayağı manidar olmuş olabilir. Hacı o zaman çözüm taş. Taşı itebiliyorsak maşallah. Gidiyorsun bir dik duran varili itemiyorsun. Allah aşkına yuvarlamadan itti ya taşı. Hayret ediyorum sana ya. Nasıl tutarsız bir insansın sen. En kolay şey yapamıyor, zoru başarıyor ya. Çok enteresan valla. Oo, ablamız yürüyor. Tam bir journey'e döndü oyun.
That doesn't look safe.
Bence de. Aynen. O bok. O bok. Ben buradan giderim. Hiç güvenemem o yola. Aşağıdan yardır. Aga ben ablayı takip etmek gibi bir niyetim yok ya. Amma cevap istiyorsun. Gördün mü ne diyeceksin? Aha. Of. Hmm, bir sürü şey kalmış geriye diyor yani. Allah Allah. Ha, bunlar Ruslar. Anladım. Çok önemli bir bilgi yok yani burada. Hmm. Bakalım.
I need to find a way to turn this on.
Açarız. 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 Elektriği buluruz. Her türlü buluruz. Kolumuz yok mu? O kolu uzattık mı her yere giriyor zaten. Bence çok pratik. Merdiven buraya kadarmış. Abi, bu kadar yolu geri döneceğiz bir de ya. Ya da oradan ilerleyeceğiz. Hiç bilmiyorum. Bir deneyelim artık şansımızı. Geri döner miyiz dönmez miyiz bir fikrim yok.
Hıms. Buradan gitsem nereye gideceğim? Gideceğim bir yer yok ki. Abi, taşlara bak ya. Senin şu jetpack'ine bir çözüm bulmak lazım yeğen. Bu ne lan? Ana taşlar. Ver şu taşı. İtebiliyoruz mu seni? Aha! Elimle taşıyorum. Hayvan herif, ne olduğunu bilmiyorsun. Neyin cesareti ya? Herif cidden hiç yani. Bakar mısınız? Daha cismin ne olduğunu düzgün öğrenemedi. Herif çılgınlar gibi taşıyor yani. Böyle bir yola görmedim. Herife cidden, cidden bir özgüven geldi ya böyle. Dünyadan uzaklaşınca. Ama özgüven başka insanlar varsa vardır. Öyle bir durum da var. Şimdi. Uzat kolu Uğur'cum. Çok güzelsin be. Uzat. Nice. Johnson. Abi biraz geri çek. Biraz geri çek. Al şunu. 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 Allah'ım ya. Üf, vallahi illaki. İllaki illaki bir şey yapacağız yani. Al. En azından bunu. Yerin içine gömdük. Yerin içine. Al aga sen de bunu. Bırak. Acı bırak. Şunun için biraz geriye gideceğiz. Aga sen dur bir dakika. Al şunu. Ah tamam, mis gibi. Of amma uzun sürüyor bunun animasyonu ya. Sırf gameplay uzasın diye yapmışlar ha. Acayipsin. İttir. Yukarı. Nice. Aga şimdi ne oldu bu üç taşı da koyunca? Bir sikim olmadı. Bir de ben çıkayım şuraya. Çıkaydım bir de buraya. Hacı çıkaydım buraya. Abi. Abi. Abi çıkamıyorum. Bildiğin çıkamıyorum. E hacı üç taşı birden koyduk. E diğer taş düştü mü aşağıya? İki taş görüyorum ben orada. Kardeş üçüncüyü buraya koyunca ne olacak? Çok merak ettim. Hacı bu neyin artistliği ya? Hacı bu neyin artistliği?
Abi bir bok anladıysam Arap olayım. Alsana şunu. Bunu almaya gerek yok galiba. Elektriği verdik mi biz acaba? Bunu koyamıyoruz cidden buraya. Sen şimdi bundan power mı sağlıyorsun? Ne sağlıyorsun? Onu söyle bana. Bir şey sağlıyor musunuz? Galiba yaptım. Galiba yaptım çünkü alamıyorum artık şeyleri. Evet. E- elektrik gitmiş komple. Ee, yolumuz var mı? Tabii ki var. Aa, tabii ki daha... Hop! Oks. O jetpack. O jetpack'te elektrik gittiği için evimize dönemiyoruz. Kaldık orada. Neyse, yolumuza buradan devam ederiz. Abi. E. Of, ucu ucuna. Vallahi kurtardım. Vallahi ucu ucuna kurtardım. Neresi kaldı? Buradan buraya atladık. Buradan buraya atlayacağız. Burası biraz zorlu olacak gibi geliyor bana. Yo, değilmiş. Harbiden şu jetpack'i fullleyince bildiğin op oluyorsun ya. Onu anladım. Hmm, şuradan bir yukarı baksak mı acaba? Ha, yine bir sikim yok. Yine boşu boşuna. Yine boşu boşuna. Ya birazcık daha hızlı olsan çok sevineceğim ya güzelim. Çok sevineceğim. Yalnız iyi ki yaptığımız asansöre binecektik yani elektriği getirdiğimiz. İyi ki. Güzel, buradan ilerleyeceğiz. Hacı az önce arkama aşağıma bakma bakmamalıyım falan diyordun da şu anda yaptığın şeyin opluğunun farkında değilsin. Herif resmen meydan okudu. Al. Tabii ki bu yolu bitirince tabii ki jetpack biter. Çok çizgisel olmuş o anlamda ya. Daha güzel bir şey düşünülebilirmiş cidden. Ama oyun boyunca da tabii ki yapılması mantıksız o şeyin de. Oo. Burada bir numaralar var ama. Mesela burada bir buhar huzmesi var. Ne boka yaradığı belli olmayan. Belki mineral falan bulurum diye bakıyorum. Hani ekstradan bir iki bilgi bakalım görelim kafasında. Şuradan zaten bir geçiş yapacağız gibi. Hacı bildiğin simit bu. Ya da bir önceki C'nin tam hali. Öyle gözüküyor. Aynen öyle gözüküyor. Oo, seni ittik. Sen ne yapacağız kardeş? Yine mi kol uzatıyoruz ya? Ne kolmuş arkadaş?
Hmm, mis gibisin. Hadi ittir şunu da. Uf, çok iyisin. Uf, acayipsin. Portal mı açtık yoksa? Ne oldu lan? Bu ne? Aga ne yaptın yani? Işı, ışık huzmesini dayadın. Güzel. Güzel. Yol açmak dışında başka bir şey yaramadı mı? Belki eskiden yarıyordu. Hacı cidden çok garip oyun ya. Valla anlamsız şeyler üst üste. Daha ben bu oyunu bitirebilecek miyim ondan emin değilim yani. Bık, bıkar mıyım bıkmaz mıyım bilmiyorum ya. Abi öldüm. Ölmedim. Aa geldik buraya. Tamam. Var ya, bir şu asansöre binmek için çabaladık resmen ya. Dur! Bineceğim sana. Güzel. Tam vaktinde yetiştim. Aa orada zehirli bitki var. Hoş değil. Yandan zıpla canım. Aynen. Hiç bulaşma. Hiç bulaşma. Resmen şuradan şuraya geçmek için. Allah'ım ya.
You weren't always alone, though, right? I am told you were once married.
Yes, that's right. Years ago.
But then your wife turned up missing one day.
Ne oluyor lan?
Well, friends thought maybe she had just run off, but...
Eşim bir ara kayboldu diyor. Değil mi diyor.
But you knew otherwise.
Sadece kaçtığını düşündüler filan diyor. Başka türlü olabilir mi diyor.
Yes, ma'am, and I went looking for her.
Onu, onu aramaya çıktım filan diyor. Kimle konuşuyor lan bu? Bununla mı konuşuyor? Ablayla mı konuşuyor?
I searched for her day and night.
Onun için gündüz ve gece, onu gündüz ve gece aradım diyor her yerde. Kaybolunca. Abla nedir mevzu şimdi? Sen beni nereden biliyorsun? Nereden tanıyorsun? Böyle güzel manzarayı nereden buldun cidden ya? Bayağı güzel manzaraymış. Ablam bak bir bana. Eşim misin sen benim? Uf, gözlere bak. Abi nasıl bir ruh hastası. Abi Leap of Faith yaptı. Leap of Faith yaptı. Her zamanki gibi. Beklediğim şey yani. Leap of Faith bir kere yapılacak. O Pikachu gibi atlanacak yani aşağıya. Abi biz ne yaptık? Neden karanlık oldu oyun? Hayır, neden? Onu merak ediyorum. Sadece neden sorusu var kafamda. Sadece neden sorusu var. Neden bu kadar kasıyorsun oyun? Oyun gece olunca niye kasıyorsun? Böyle bir şey olamaz. Öldürme beni. Of. Allah'ım böyle bir şizoluk yok ya. Ölme. Ölme güzelim. Aa, tüm dünya bana karşı. Bunlar da büyür bir şey olur ya. Şu ufaklardan da korkuyorum. Yok ya, onlardan bir şey olmuyor galiba. Mekana geldik. Aha. Burada ne var? Kardeş dur. Orta parmağı çıkarttı ya.
After these creatures strike, they become Safe to interact with.
Hmm. Yeni bir şeyler fark ettim diyor bu yeni yaşam formuyla ilgili benim arkadaşlarımı öldüren. Ee, bu yanında durduğunda çok daha büyük oluyor diyor. Ondan sonra ama e, böyle vıçık yaptıktan sonra zararsız oluyor yani. Dokunmak ya da bir şey yapmak hiç problem değil. Bildiğin trap gibi çalışıyor yani. Aa, hmm. Eğer bütün güçlerine atak yapmak için kullanırlarsa bok gibi kalıyor. Bunu avantajım olarak kullanabilir. Bak böyle kaldı. Hiçbir sıkıntısı yok. Aha! Bildiğin yukarıya yol yaptı be. Helal olsun. Peki buradan aşağıda ne var? Aa, buradan aşağısı ölüm yolu ya. Buradan aşağısı ölüm yolu. Yok. Oradan gitmem. Yemez. Bu abla pipiyi çıkardı. Abla diyorum. Bu da- dal. Bu kardeşimiz pipiyi çıkardı. Bu ne peki? Bu da mı yapacak öyle bir şey? Yapma. Sen yapma ya. Uf, yapmadığına sevindim ya. Biraz fazla büyüktü. Pipi diyemeyeceğim kadar büyüktü yani. Ama ne kadar şizo şeyler. Bak bunlar ölümcül. Onlardan uzak duracaksın. Ben de yine galiba açlıktan dolayı mala bağladım ya. Öyle bir hissiyatım var yani. Saçma kelimeler kullanıyorum. Hmm, şurası ilginç bir yere benziyor. Abi çarptın mı oraya? Ne oldu? Kardeş dur. Güzel. Tamam oradan gideceğiz de önce şuraya bir bakalım. Orası kasıyor. Ayak izleri buradan go. Ayak izleri buradan gidiyorsa orada bir şey olabilir. Ya ben hiç oradan gitmeyeyim. Direkt buradan yardırayım. Of kasmasaydın, kasmasaydın. İyi ki gecesin ya. İyi ki gece oyun yani şu anda. Abi. Abi. Combo. Combo! Tatsız. Neyse arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ederiz sonraki bölümlerde. Ya da bir iki üç dakika daha oynayayım. Şu kasma sıkıntı ama ya. Benim bilgisayar neden böyle yapıyor ben anlamıyorum. Vallahi. Benim bilgisayar öldü arkadaşlar artık. Aha. Pipileri uzattılar. Neden? Checkpoint'u buradan mı verdi? İşime geldi. Ayak izleri bu tarafa doğru. Doğru gidiyoruz. Ben bir feneri yakayım ya. Yoksa önümü göremiyorum. Öleceğim büyük ihtimal. Abi çok kasıyorsun. Kasma oyun. Kasma. Oyun özelliğin yok, bir şeyin yok. Neyin kasıyor senin böyle? Allah'ım karanlık bulunca kasıyorsun ya. Cidden çok saçma. Yapma. Şimdi şu uzatsın pipisini be. Uzat aga pipisini sen. Ya da uzatma, hiç gerek yok. Bakar mısın ya ne kadar huzursuz bir yaratık. Nereden gideceğim ben ya? Kardeş.
Risk almadan gidiyorum. Hop. Burada yol yokmuş. O neydi lan? Biri bana ışık mı uzattı? Yok. Oha. Biri bana ışık uzatıyor. Oraya gideceğim. Yok. Ayın ışığı gölge kapanıyormuş ya. Of. Ben de bir şey. Aa, buna çözüm belli. Abi sen ittir. Güzel. Aynen. Pipiyi uzat. Maşallah. Maşallah. Güzel. Vallahi işime yarıyor ha. Sevdim sizi ha. Vallahi. Canıma kastediyorsunuz ama en azından sen de bir uzaklaş benden. Sen ne yaptın aga ya? Gökyüzüne dikti. İsyan edercesine dikti gökyüzüne. Çözemediğim işler var. Bak bu dallarda bu ağaç mı lan? Ağaçmış cidden. Bayağı bayağı garip. Neyse bir checkpoint'i versin de bir save meyve bir şeyi. Ondan sonra gideceğimiz yeri de bırakalım. Oynayasım geldi çünkü. Hıms. Güzel, güzel, güzel. Aha. Ne oluyor lan? Abla ne yaptın? Abla canıma kastım mı var ya? Abi gerilimler hiç hoşuma gitmedi. Ben burada sonlandırırım bölümü. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Umarım eğleniyorsunuzdur. Ben eğleniyorum. Bölümler, ya oyun birazcık böyle monoton olabilir ama bence keyifli ve değişik. Aa, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bence çok da uzun değil oyun, biliyor musunuz? Bay bay.